Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili tabii ki önemli ve hızlı gelişmeler var. Emeklilerin sesi hükümet tarafından duyuluyor ve tabii ki hükümetin de attığı adımlarla emekli gerçekten önemli kazanımlara kavuşacak gibi gözüküyor. Bunlardan ilki emekliye 3. ikramiyenin yolu açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hazine Bakanı ve Maliye Bakanlarına verdiği talimat çerçevesinde titizlikle bir çalışma yürütüldü ve size geçen dönemde belirttiğim gibi, yani geçen yayında belirttiğim gibi 29 Ekim'de bir müjde mi gelecek? Kulislerde böyle bir bilgi var ve bununla ilgili gelişmeler yaşanacak diye belirttiğimde gerçekten bu olumlu gelişmelerin şu anda işleme konulduğu görülüyor. Hazineden ek borçlanma limitleri isteniyor. Sıkılaştırma yapılmıştı bütçede. Bazı bütçe disiplini sağlayan maddeler ve vergilerle ilgili ek ilave tabii ki vergiler konmuştu. Bunun yanı sıra özellikle vergi affı ve benzeri adımlarla bütçeyi güçlendirmek hedeflendi ve para politikasında özellikle yatırımlar kısıldı. Yani amaç hazinede daha çok para birikmesiydi. İbreler iyiye doğru gidince ve enflasyonda ileriye dönük bir düşüş emareleri oluşunca ve kredi notunda Türkiye Fitch kredi notunu negatiften durağana çekince tabii ki Türkiye'nin para politikalarında olumlu bir hava oluştu ve emeklilere 3. ikramiye 5000 TL olarak ödenmesiyle ilgili 29 Ekim'de bu müjdenin verilmesi için teknik altyapının ve çalışmanın talimatının verildiği belirtiliyor. Tabii ki gönlümüzden geçen şu: 1. Seyyanen zam. Maaşa her ay artış sağlayacak bir seyyanen zam. 5000 TL'lik 3. ikramiye zammı, bu iki zam emekliyi rahatlatacaktır. Özellikle 5000 TL'lik bir seyyanen zam veya 7000 TL'lik bir seyyanen zam emekliye çok iyi gelecektir. 5000 TL verdiler diyelim seyyanen zammı, 5000 TL ikramiye emeklinin maaşında olumlu bir hava oluşacaktır. Bakalım bu dönemde, evet şu anda yapılan müjdede neler çıkacak? Gönlümden geçen seyyanen zam artı 3. ikramiye müjdesinin verilmesi. Bu yıl sonuna kadar emekliyi rahatlatacak ve daha güvenle, Ocak ayından sonra daha güvenle geleceğe bakmasını sağlayacak. Neden acele ediyoruz biliyor musunuz?
Kiraların çok arttığı, kira paralarının çok arttığı bir dönemde tabii ki düşük emekli maaşlarının geçim sıkıntısını zirveye taşıdığı ortada. Fiyat artışları da dikkate alındığında bu artışın emekliyi sevindireceği bir gerçek. 3. ikramiye artı seyyanen zam. İnşallah iyi haberler ve güzel haberler peşi peşine gelir de buradan size seslendiririm. Sağlık, bereket ve güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.